Deli ve Öfkeli'den merhabalar. Bugün sizle beraber A elli videosuyla beraberiz. Ben bu cihazı yaklaşık dört ay önce aldım. Cihazdan memnunum. Yani bir sene önce çıkmasına rağmen telefon hala güzel bir telefon yani. Bunun bir modeli daha çıktı yani bu sene. A elli bir çıktı ama A elli de efsane bir telefon. Yani bu telefona Android on güncellemesi geldi. Yorum, epeydeki yorumlar, epey sayfası var yani. O sayfada güncellemede kamera on altı megapiksele düşüyor diyorlar. Yani bilmiyoruz. Şimdi güncelleyip bakacağız. Cihazımız bu şekilde. Arkası bu şekilde. Cihazımızın şık bir tasarımı var. A elli'nin. Şimdi A elli'nin sürümüne bakıyoruz. Evet, şimdi sürümüne bakıyoruz. Yani güncelleme bana iki ay önce geldi ama sırf epeydeki yorumlardan dolayı, o yüzden kafam karıştığı için cihazımı güncelleme yapmadım yani. İki aydır güncelleme yapmıyorum yani cihaza. O yüzden cihazımız şık bir tasarımı var yani. Şimdi cihazı tanıtıyoruz güncellemeden önce. Cihazımız beş megapiksellik kamerayla geliyor. İkinci kameramızı ise yani beş megapiksellik kamera, yani geniş açılı kamera yani bu. Geriye kalan pardon sekiz megapiksellik kamera geniş açı çekiyor. beş megapiksellik kamera da derinlik algılayıcısıdır. Yani cihazımız çok güzel bir tasarımı var. Yani dediğim gibi. Şimdi cihazımız bu şekilde. Android Pie'da. Ağır çekim, hızlandırıcı çekim var burada.
Şimdi modlardan çıkıyoruz. Şimdi kamerayı gösteriyorum. Kameramız bu şekilde. Şimdi genel kameramıza geldik. yirmi beş megapiksellik kameraya. Görürsünüz yani telefonun kamerasının yirmi beş megapikselliği. on altı megapiksele düşmüş diyorlar ama bakacağız. Düşmüş mü yoksa düşmemiş olarak bir resim gösteriyorum. Yani bu gece modunda çekilmiş bir fotoğraf. Şimdi gece ve gündüz şeylerine bakacağız. Güncellemeden önce. Bu fotoğrafımız gündüz çekilmiştir yani. Android Pie sürümü yine yani. Android ondan sonraki şeyi de göstereceğim size. Resimleri falan. Bu da akşam çekilen mod. Yani bir fark göreceğiz inşallah. Yani cihaz inşallah. Evet, şimdi gösteriyorum ki cihazımız böyle yani. Şarjı da full doldurdum. Şarjı nasıl gidecek onu da göstereceğim. Evet. Şeyimiz böyle yani. Android onda cihazlar ve şeyler gelecekmiş. Medya gelecekmiş yani öyle bir şeyler gösteriyorlardı videoda yani. Şu anda güncellendikten sonra cihazlar şeyi gelecek dedik az önce ama ekran kaydı gücü de gelecek yani cihazda. Şimdi bildirim sesine bakalım beraber. Bildirim sesi bu şekilde. Yani şimdi gayet iyi yani ses falan. Bu şekilde yani her şey sesi falan gayet iyi. Güncelledikten sonra bakacağız. Yüz tanımayla parmak izine bakacağız. Parmak izi sıkıntılı diyorlar A ellide. O yüzden şimdi güncelleyeceğiz. Güncellemeden önce telefonu bir tanıtayım önce. Cihazımızda ekran önünde parmak izi ve altmış gigabayt RAM var telefonun. altmış dört gigabayt internet arkadaşlar. Az önce dediğim gibi telefon bu şekilde. Genel kamera yirmi beş megapiksel.
Oyun kameramız beş megapiksel, sekiz megapiksellik kameramız var. Cihazımızda kamera çarpı var. Hemen bu şekilde çekiyor. Bir saniyede çıkmasına rağmen telefon alabiliyor. Cihazımız dört çekirdekli yani. Kamerasını dedik. Ekran önünde parmak izi var. Göstereyim. Parmak izi şu şekilde. Biraz zorlanıyor parmak izi ama Android onda göreceğiz yani nasıl olduğunu. Cihazımızın içinden bir adet adaptörümüz çıkıyor. Yani adaptörü de göstereyim. Şimdi cihazımızı kapatıyoruz. Cihazımızı açıyoruz. Başlatıyoruz süremizi de. Cihazımız açılmak durumunda. Kaç dakikada açılmış ona baktık. yirmi dört saniyede açılıyor cihazımız. Yani çok erken açılıyor. Ve son kez bildirim sesine bir daha bakıyoruz ki şimdi bildirim sesi iyi yani. Hafif bir kısılma olmuştur Android onda. Şimdi bakıyoruz cihazın sesi, genel, genel sesine. Evet, yani cihazın sesi gayet iyi. Android onda cihaz kasmış diyorlar ama göreceğiz güncelledikten sonra. Şarjımız yüzde doksan altı. Android onda cihaz kasmış diyorlar ama göreceğiz güncelledikten sonra. Şarjımız yüzde doksan altı. Az önce demiştim yani Android onu güncellemedim iki aydır diye. Ekliyor dedim ve şimdi Android onu indiriyoruz. Bu biraz uzun sürecek. Videoyu burada duraklıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Cihazımızın kamerasını unuttuk. Ön kamerası yani bütün kamerasını saydık ama ön kamerasını unuttuk. Ön kamerası yirmi beş megapiksel kamera yani.
Bazı video çekenler Ali tamamıyla her şeyini göstermiyorlar yani cihazın bildirim sesinden şeyine kadar göstermiyorlar yani her şeyini. Ben o yüzden hakkını vermek için bu videonun size her şeyini göstermek istiyorum. Bazıları Ali tamamıyla da tanıtmıyor. Bildirim sesinden her şeyine kadar ben size tanıttım cihazı. Bildirim sesine Android ondan sonra bakacağız. Cihazımız pay yüklü şimdi yani. Güncelledikten sonra bakacağız. Size ön kamerayı göstermeyi unuttum yani. Tanıttık ama göstermeyi unuttum. Bakın yirmi beş megapiksellik kamera. Böyle yani. Yani kamera güzel yani. Android ondan sonra buna da bakacağız. Cihazımıza Android onu yüklüyoruz. Elveda Android dokuz. Tekrardan elveda Android dokuz. Sonra şura değişecek. Bu yazı değişecek. Android logosu gelecek. Şimdi güncelleniyor cihazımız. Ondan sonra tekrardan bakacağız her şeyine cihazın. Performansta düşüklük olacak mı yani? Düşüklük olursa acaba Android dokuzu yeniden yükleme şansımız olabilir mi? Bilmiyoruz ama biz güncellememizi yapıyoruz. Arkadaşlar belki güncellemeden sonra biraz şarj azalabilir ama biz öncelikle bunu bir şarja takalım. Cihazımızı şarja takıyoruz. Belki güncelleme, güncellemeden sonra şarj gidebilir. Taktık şarja. Devam ederken biz de cihazın şeylerini söylemeyi unuttuk. Error'a üç, üçte görünüyor cihazımız. Çizilmeye bilinçli camı ekranı. Yani bunu söylemeyi unuttum yani.
Cihazımız çok güzel. Vallahi. Güncellemeden sonra bilmiyoruz ne kadar olduğunu. Şimdi yüzde elli bir oldu yani. Az önce yüzde otuzlarda yirmi beşlerdeydi yani. Şimdi güncellememiz devam ediyor. Şimdi burayı duraklıyor. Arkadaşlar güncellemeyi yaptık. Şurada simge değişti. Az önce gösterecektim. Telefonumuzda ufak bir sıkıntı olduğu için göstertemedim. Yani J dört Plus'ta çekiyorum bu videoyu. Bu cihaz çok berbat. Anlatamam yani. Şimdi telefonu güncelliyoruz. Telefon güncelleniyor. Size sonra onu da göstereceğim yeniden cihazı başlatıp. Performansın şeyine bakacağız cihazın. Bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Şu olmazsa yani J dört Plus'a da Android on gelirse onun videosu da gelecek. Evet, şimdi telefonumuz güncellendi. Şimdi açılacak cihazımız.
Şarja taktıydık dediğim gibi. Size söylemeyi unuttum arkadaşlar. Çöp kutusu vardı yani. O şey kalkmış yani. Evet. Aslında bir fark yok, görmedim bildirim sesinde. Ama şey niye gelmedi? Evet. Cihazımız şu anda acayip şekilde kasıyor güncellemeden dolayı. Arkadaşlar güncellemeden önce bakın medyayla cihazlar gelmiş. Cihaz telefona. Bir de böyle bir özellik gelmiş. Cihazı kapatabiliyormuşsunuz yani. Bir de Windows'a bağla şeyi gelmiş. Ekran kaydedici gelmiş. Odak modu gelmiş. Evet, yani cihazımız bu şekilde. Evet, cihazımız iyi yani. Şimdi kamerasına bakalım öncelikle biz. Kameraya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonun kamerası on altı megapiksele güncellenmiş. Yani herhangi bir şeyinde sıkıntı görmedim yani telefonun. Bir tek sorunu o yani. Şöyle geri sürümler, yani ileriki sürümlerde inşallah düzelecektir. Umarım Samsung bu hatasını dolayı buradan Samsung'a sesleniyoruz. Samsung bu hatayı düzeltsin. Evet, bildirim sesinde bir fark görmedim yani. Bir saniye sürümünü göstereceğim. Şu anda cihazımız Onewul iki bir nokta bir diye önceden, şimdi bir nokta ya iki nokta sıfır olmuş. Android on.
Buna güncellemiş yani cihazımız. Bir fark görmedim yani. Evet arkadaşlar, bir daha güncelleme yapıyor bu cihaz. Odaklama modu ve şeyler iyileşecek dedi, yani kamera modu falan. Parmak izi dolayı öyle bir şeyler dedi bana. Arkadaşlar o güncelleme de yaptı halde. Görüyorsunuz farkı. Buraya bu simge gelmiş. Android'in simgesi gelmiş. Bir farkı o yani. Buradaki yazı biraz küçültülmüş. Yani Samsung sesleniyorum burada. Kamerayı, yani yirmi beş megapiksellik kamerayı on altı megapiksele düşürmesi çok kötü olmuş yani. Bunu düzeltmesini diliyorum. Evet arkadaşlar, bu gene aynı şeyi yapıyor. İnşallah cihazımız daha iyi olur. Burada güncellememiz devam ederken size bir şey demeyi unuttum. Ali Süper AMOLED ekranla geliyor yani. Bir sene önce çıkmasına rağmen Ali'yi şimdi göreceğiz güncellemeden sonra. Hangi yenilikler geldi? Yenilikleri gösterdim ama tamamıyla göstermedim. Bir güncelleme daha şey oldu yani. iki yüzde güncelleme geldi ama göreceğiz cihazın farkını. Unuttum demeyi. Cihazımız bin seksene bin dört yüz şeyle ekran kalitesi var. altı dört inç ekranı var cihazın. Bir sene önce çıkmış ama cihazımız bu şekilde. Karanlık mod gelmiş ama Android dokuzda da vardı. Cihazımız bir güncelleme daha yaptı. Cihazın bir şeyini unutmuşuk arkadaşlar. Cihazın arka kamerası şeye düşmüş. yirmi beş megapiksel bu kamera, yani kameramız gayet güzel görünüyor. Ama, ama ön kamera on altı megapiksele düşmüş yani. Samsung bu hatasının farkına varsın, düzeltsin bunu. Arkadaşlar Android dokuzda şöyle bir şey oluyordu. Onu kaldırmışlar. Şöyle bir şey gelmiş Android onda. Şu muydu acaba? Navigasyon çubuğundan şey gibi olmuş. Aynı iOS'a benzetmişler. Yani iPhone işletim sistemine benzetmişler.
Cihazımız Oneur'la şey olmuş yani. Bir de benzetmişler. Bu eskiden biraz şöyle kalkıyordu. Biraz daha yavaş oluyordu. Bu sefer daha hızlanmış. Şimdi cihazı yeniden başlatıyoruz. Şimdi cihazımızı yeniden başlatıyoruz. Samsung yazısı da değişmiş. Yani Android dokuzda biraz daha farklıydı Samsung yazısı. Şimdi cihazımızı yeniden başlatıyoruz ki bakacağız şimdi cihazın performansına. Sonra bakacağız kaç saniyede açıldığına da. Bir de böyle bir şey olmuş. Yüz tanıma daha hızlı çalışıyor. Ve parmak izine bakacağım. Evet, parmak izi de daha iyi olmuş yani. Android dokuzda hep şöyleydi. Böyle tuttuğumuz zaman doğru tutuyorduk. Eşleşme olmadı diyordu. Şimdi iyi yani. Arkadaşlar hani Android dokuzda şey çıkıyordu yani. Hepsi modlara çıkıyordu. Şimdi böyle olmuş modlar. Gece, Uksura ağır çekim modu vardı. Böyle şeyler vardı. Yani buraya gizlemişler onları. Bir ön kamerada bir hatası var cihazın ama. Arka kamerasında bir farklılığını göremedik yani. Fotoğraf çektikten sonra size göstereceğim. Arkadaşlar bir saniye, on altı megapiksele düşmemiş kameramız. Çünkü uzaktan yirmi beş megapiksel çekiyor. Yakından on altı megapiksel çekiyor. Bir farklılığı olmuş yani. Bir farklılık göremedik cihazda. Android dokuzda şöyle yaparken böyle bir çizgi geliyordu. Çizginin üstüne böyle şeyler kay-, kaydırıyorduk. Yani böyle uygulamalar kaydırıyorduk. Bir tek o kalmış. Bir de Bixby vardı. Bixby hiç kullanmadığım için onu kaldırmışlar. Bixby hep vardı burada. Yani bir farklılığını göremedik. Bir saniye, cihazı yine kapatacağız, açacağız. Kaç saniyeden açıldığına bakacağız. Eskisine göre daha mı iyi olmuş yoksa daha mı yavaş olmuş? Epey de yorum, epey de hani yorum yapıyorlar ya, bazı boş konuşanlar öyle diyor, telefon kötü falan diyor ama telefon gayet iyi. Şimdi cihazımızı kapatıyoruz.
Evet, telefon titredi. Şimdi telefonu açıyoruz. Cihazımızı açıyoruz. Süresini de göstereyim şöyle. Evet. Bir farkı şey, iki üç saniye biraz daha geç açılıyor cihaz. Yani farklılığını göremedik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Alide bir farklılık göremedik yani. Cihazımız biraz daha iyi oldu yani. Eskiden hafiften şey oluyordu yani. Eskiye göre biraz daha iyileştirilmiş. Parmak izi yine yüz tanımasını çok beğendim. Parmak izini de çok beğendim. Yani farklılığını göremedik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu tam iki saattir çekiyoruz. Bir saniye, on altı megapiksele düşmemiş kameramız. Çünkü uzaktan yirmi beş megapiksel çekiyor. Yakından on altı megapiksel çekiyor. Bir farklılığı olmuş yani. Bir farklılık göremedik cihazda. Android dokuzda şöyle yaparken böyle bir çizgi geliyordu. Çizginin üstüne böyle şeyler kay-, kaydırıyorduk. Yani böyle uygulamalar kaydırıyorduk. Bir tek o kalmış. Bir de Bixby vardı. Bixby hiç kullanmadığım için onu kaldırmışlar. Bixby hep vardı burada. Yani farklılığını göremedik. Bir saniye, cihazı yine kapatacağız, açacağız. Kaç saniyeden açıldığına bakacağız. Eskisine göre daha mı iyi olmuş yoksa daha mı yavaş olmuş? Epey de yorum, epey de yani yorum yapıyorlar ya, bazı boş konuşanlar öyle diyor. Telefon kötü falan diyor ama telefon gayet iyi. Şimdi cihazımızı kapatıyoruz. Evet, telefon titredi. Şimdi telefonu açıyoruz. Cihazımızı açıyoruz. Süresini de göstereyim şöyle.
Evet. Bir farkı şey, iki üç saniye biraz daha geç açılıyor cihaz. Yani bir farklılığını göremedik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ali'de bir farklılık göremedik yani. Yanımızda bir de dört bin amperlik bataryası bulunuyor yani. Bunu söylemeyi unuttum size akşamleyin ama şimdi gösteriyorum yani cihazımız harika olmuş yani. Anlatamam yani.